Stal. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Exo Bayram. Ve yanımda Alper var. Alper nereye bakıyorsun?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Fakir Alper var yanımda.
İyi misiniz?
Arkadaşlar şimdi saklambaç oynayacağız.
Bugün saklambaç mı oynuyoruz?
Yani arkadaşlar bizi bulmaya çalışacak. Evet
Arkadaşlar bizi bulmaya çalışın.
arkadaşlar şimdi biz herhangi bir yere saklanıyoruz.
Eğer ki buluyorsunuz arkadaşlar beğenin değil mi?
Evet. Şimdi bizim nerede olduğumuzu bulmaya çalışacaksınız. Yerleri de evet.
Ama aynı yere saklanmayacağız değil mi?
Yerleri kim tahmin edebilecek? Mesela bir şeyin üstündeysek abi şunun üstündesiniz diye yorumlara yazacaksınız.
Mesela araba hareket ediyorsa arkadaşlar bulursanız hadi 3'ten geri say o zaman.
3, 2, 1 bitti süre. Yorumlara yazdınız mı arkadaşlar? O zaman ben ilk sütümü içiyorum, sonra Alper'i aramaya başlıyoruz. Evet, sütümü içtim. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen bir gidelim bakalım.
Arkadaşlar Ekşi Bayram ve Kuşları'nın kanalına da abone olabilirsiniz.
Allah. Oyun bir yandan bakıyor. Arkadaşlar şurada bir şey oldu ama. Abi bu ne? Allah aşkına.
Arkadaşlar eğer zombi saldırısı olursa, bir şey saldırısı olursa, yok savaş saldırısı olursa bak evet.
Evet, camın üstünden mi gideceğiz?
Şimdi zombiler kapıyı açamıyor ya, canavarlar kapıyı açamıyor ya.
Mesela ben zombiyim.
Evet.
Girdim. Şuradan.
Kapatayım mı?
Kapat.
Kapattım.
Buradan zaten zombiler geçemeyeceğine göre. Arkadaşlar burada güzel güzel yataklarımız da var. Daha sonra checkpoint alacağım. Bir sürü sürede alayım. Tamam, bayağı güzel checkpoint aldım. Alper sen de şu yatağa bas. Benim üstümde zıpladığım var ya, ona bas.
Arkadaşlar Ekşi Bayram ve Kuşları'nın kanalına da abone olabilirsiniz değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar şimdi şuradan şunları bırakalım. Şimdi arkadaşlar kendi sesimi ben 2 dakikadan kapatıyorum.
Alper benim sesimi duyamayacak. Arkadaşlar bugün Alper'i trolleyeceğim.
Kanka bir şey mi dedin az önce bana?
Yok.
Çoğuleten bir şey dedim, ben yine yanlış mı anladım?
Yok yok.
Yanlış anladın değil mi?
Evet.
O zaman ben gideyim bari. Gel.
Tamam sen git. Benim burada işim var. Evet arkadaşlar.
Gel Mehmet'le azıcık takılacağım, sen de gel istersen.
Tamam. Ha, ben Mehmet'i pek sevmiyorum ya.
Niye ki?
Benim canım sıkıyor.
Sana eve sokmadı. Sana eve sokmadı değil mi?
Evet ya. O da var.
Şengin çok Alper Yiğit. O? Onu da mı sevmiyorsun?
Yok onu seviyorum.
Onu seviyor musun?
Hı hı.
O benim abim olduğu için mi?
Yani onu da çok sevmiyorum ama.
En çok benim mi?
Evet.
Memati'yi hiç sevmiyorum. Alper'i hiç sevmiyorum değil mi?
Evet.
Onlar bana bir şey inanç mı etti?
Evet. Şuradan.
Hemen arkadaşlar gidelim ya. Mehmet'le artık takılacağım. Takılayım.
Şimdi arkadaşlar. Şuradan şunu alacağım.
Mehmet bizim eve gel.
Şunu alacağım.
Tamam kanka hemen geliyorum ben senin eve.
Tamam arkadaşlar. Şimdi eşyalar tamam. Şimdi bir tek görünmez sıralandım mı?
Evet Mehmet oğlum, Mehmet amca eve geldi. Evet baba. O kanka bu bilgisayar senin mi ya? Çok güzelmiş he. Valla çok iyiymiş. Yeni bilgisayarıma hoş geldin. Baksana. Sana aldım. Mehmet kullanırsın. Oğlum sana da aldım. Sağ ol baba.
Şimdi arkadaşlar.
Sağ ol kanka. Burayı düzeltelim arkadaşlar.
Neyse ben kendi yolumu kendim açıyorum. Şuradan da ben çıkayım.
Neyse arkadaşlar ben hemen şey yapayım ya. Evet.
Çek Alper'in yanına TP'leneceğim.
Baba, televizyonumuz kırıldı.
Oğlum bir dakika, bir oyun oynuyorum. Hadi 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 hadi.
Baba, televizyonumuz kırıldı.
Ya of. Baba televizyonumuz kırıldı. Kim kırdı bana bunu? <laughs> Lan ne oluyor? Ya kanka ne oluyor be? Ya buradaki bilgisayar nereye gitti?
Ne?
Abime söyleyebilirim. Telefon neredeydi? Telefon bir dakika. Telefon buydu herhalde. Tık tık tık.
Telefon başka yerde aslında. O
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Yapma lan. Kimsen otele git.
arkadaşlar ne oluyor? Oyundan atıldık arkadaşlar. Geri girelim. Geri gir. Önce geri geliyor. Evet arkadaşlar. Alper geldi şimdi. Hop, söyle.
Ya bu bilgisayarlı niye gidiyor benim bilgisayarlarım ya? Allah Allah. Yeni bilgisayar yapmadım artık buraya. Yenisini aldım. Bitiyor hep bilgisayarların ya. Ne oluyor ya? Ya bak ya. Ya ne oluyor? Yok ben bunu bir şey söyleyeceğim. Ben gidiyorum. Mehmet. Efendim kanka. Benim oğluma iyi bak, tamam mı? Tamam. Tamam kanka. Oğlum doğru görüş. Doğru. Vallahi evde bir şeyler oluyor. Ona göre.
Heh. Şimdi bak ben. Evet arkadaşlar. Alper çıkıyor hemen. Çıktım ben de. Kapıyı örtmesini bekliyorum ama. Alper kapıyı örtmeden gidiyor.
Ya kapıyı açmayı unuttum. Hemen kapıyı açayım ya. Ya Mehmet bir şey söylemiyorsunuz. Ya kanka ya. Nereden bileyim ben? İyi tamam hadi bay bay, ben gidiyorum.
Gidiyor arkadaşlar. Şimdi buraya tuzağımızı kurabiliriz. Birkaç blok böyle kazıyorum. Sonra buraya hemen lavabomuzunu koyuyoruz.
Hey ne oluyor lan orada? Ben Mehmet, kapının önünde kim var?
Dur şimdi arkadaşlar Alper'i arıyoruz. Dırın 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 dırın. Dırın dırın Alper.
Alın. Oğlum ben ne Alper'im lan? Zengin çok Alper'iz. Lan kim hayırdır?
Ay pardon. Numaraydı herhalde. Dırın dırın.
Kimsin sen oğlum? Söyle.
Alper'in numarasını verir misiniz?
Benim Alper. Zengin çok Alper'iz. Ne oldu?
Hayır hayır, diğeri fakir.
Ha, fakir Alper'iz.
Evet.
Fakir çok Alper'iz mi?
Evet. O.
Vallahi onun numarası 55 77 990 77.
Tamam.
Hayır.
Tamam. Görüşürüz. Durun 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 durun.
Alo. Kimsiniz?
Alper benim.
Ne oldu abi?
Var ya şey olmuş.
Ne olmuş?
Sen çocuğu Mehmet çalıyormuş.
Ne?
Memati gelmiş Memati.
Memati mi geldi?
Evet Memati gelmiş. Öyle dedi Mehmet.
Yanında siyah var mı?
Var var.
Tamam.
Çabuk.
Tamam tamam tamam.
Koşa koşa gel.
Allah bir
Evet arkadaşlar bekliyoruz Alper. Gelecek mi gelecek mi? Nerede bu?
Hemen telefondayım. Telefonda. Hemen gideyim. Çabuk çabuk çabuk. Allah Allah.
Evet arkadaşlar.
Hadi hadi hadi. Aa, aa.
Kapıyı açıyordu tam. Tam yakalandı arkadaşlar. Tam nerede şimdi o?
Ay. Bu tuzağı kim kurdu böyle? Lan Mehmet. Lan Mehmet. Oğlum.
Arkadaşlar tamam.
Lan Mehmet. Sen mi kurdun lan bu tuzağı? Yok kanka vallahi ben de bir ses duydum ama görmedim vallahi. Senin çocuk korktu ya. Öyle mi o? Evet baba, kim yaptı bunu? Vallahi kanka onu bir elime geçirsem çok kötü olacak da. Kim o? Kim? O kanka ben nereden bileyim ya? Allah Allah, bana soruyorsun. Allah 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 Allah. Lan. Lan. Lan bu kulemin ne işi var burada? Allah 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 Allah. Hey. Şimdi buraya girmen yasak lan. Yürü git hadi. Aa kan ekşi yemek kuşları.
Ney?
Bunlar ne? Ne yapıyorsun? Bu kulem kimden geliyor ya?
Seni korumaya çalışıyorum.
Sen mi?
Evet. Çocuğunu kaçırmaya çalışıyordular. Ben de seni koruyayım dedim. Bu ne?
Yok mu?
Ne?
Ne?
Bu?
Valla abi bana bir tuzak kurdu da onu bulursam ben çok...
Neyse ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Ne?
Ben gidiyorum.